Evet, e, şimdi A yüz birden almış olduğumuz sebzeliğimizi kurulum işlemine geçeceğiz. İlk önce çıkanları kontrol ediyoruz. dört tane rafımız, iki tane sağlı sollu yan duvarımız, dört tane alt ve üst olmak üzere çıtamız. Ee, sıkma işlemini yapmak için içerisinden alyan ve vidalar çıkıyor. Ve iki tane de alt üstü sabitleyecek kare parçalarımız oluyor. Bunların montajları şu kenarda gördüğünüz deliklerden karşılıklı olarak yapılıyor. Çok basit kurulumu. Üst parçayı bu şekilde düz koyuyoruz. Bir üst parçayı böyle sabitliyoruz. Diğerini yanına sabitliyoruz. Vidasıyla deliği karşılayacak şekilde sıkıyoruz. İki tane. Aynı şekilde diğer tarafa geçiyoruz. Bir tarafı sabitledikten sonra sehpa gibi yapıyoruz. Diğer tarafı delikleri denk gelecek şekilde koyuyoruz. Ondan sonra ilk önce birini, sonra diğerini diğer vidaya atacağız. Ama ilk önce kolaylık olsun diye diğer vidayı böyle üstüne getiriyoruz. Bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi gayet rahat. Ondan sonra alyanımızla sıkmaya başlıyoruz. Diğer tarafı da aynı şekilde yaptım ben. Çok rahat dönüyor. Tam sıkmayacaksınız. Biraz boşluk bırakacaksınız. Ki diğer tarafa atarken rahat olsun. Deliğe denk getirebilelim diye. Aynı şekilde şöyle ilk elinizle bile alıyor. Bunu da çeviriyorsunuz. En son tatlı sıkı yapıyorsunuz. Yani böyle fazla gerdirmeden. Bu şekilde. Bu tarafı da sıkı yapıyorsunuz. Şu ön yüzeylerin eşit olmasına dikkat ediyorsunuz. Eşitse ufaktan da sıktığınız zaman parçamızın üç parçasını birleştirmiş olduk. İlk önce çıtalarımızı yerleştireceğiz. Çıtalarımızın delikleri görüyorsunuz. Bir tarafa kaçık delinmiş. Ona göre denk getireceksiniz. Bir de yine uzun taraf iç, içe bakacak şekilde delik deliğe denk getireceksiniz. Sonra yine elinizle ufaktan alıştıracaksınız. Sonra aynı şekilde sıkmaya devam edeceksiniz. Dur dur. Elimizi alıştırdığımız, elle gitmediği zaman hemen alyanımızla ufaktan yine tatlı sıkı yapacağız. Çünkü karşı tarafı boş şu an.
Dört parçayı da bu şekilde ayarlıyoruz en başında. Alt taraf da aynı şekilde. Dikkat edin, alt taraftaki çıta alta geliyor, üstteki çıta içe geliyor. Ona göre yine elimizle şöyle bir tutturuyoruz. Elimize getirebildiğimiz yere kadar getiriyoruz. Tekrardan aynı şekilde içinden çıkan alyanımızla tatlı sıkı yapıp bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bunları delerken tam delmemişler ama çok basit bir şekilde şu alyanın arkasıyla ufaktan dokunduğunuzda delikler açılıyor. Kaplamada ufak deformasyonlar oluşuyor ama göze batmıyor. Çünkü ahşap rengi olduğu için M D F'den yapmışlar. Onlar da belli. Mesela bu taraftaki delikleri hiç görünmüyor. Şöyle bastırıyorum. Açılıyor. Hani elle bile bastırsanız hissediyorsunuz deliği. Dört tane yukarıda, dört tane aşağıda deliğimiz var.
Çekme.
Şimdi bu şekilde en son dolabımızı yan tarafa koyuyoruz. Dört tane deliğini de açtık. Zaten en son dörder tane vidamız kaldı. Aynı şekilde buradaki vida deliklerine sokuyoruz. Karşı tarafa elimizle ufaktan tutturuyoruz. Bu işte acele etmeyeceksiniz. Hepsini yerli yerine denk getireceksiniz. Basit kurulumlu bir dolabınız ortaya çıkacak. Benim dediğim şekilde yaparsanız hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Gayet de rahat kurarsınız. İlk önce her şeyin yerini bulacaksınız. Ben ilk önce alttan başladım. Üstten de başlasanız sıkıntı yok. Ama bunları tam sıkmayacaksınız. Çünkü üst tarafı da aynı şekilde sıkacaksınız. Bir boşluk olması lazım ki yukarıdaki delikleri de rahat denk getirebilin. Eğer tam sıkarsanız bu sefer yukarıdaki delikleri denk getirirken aşağıdaki ahşaba zarar verebilirsiniz. Vidaları sıkamayabilirsiniz. Tatlı sıkı olacak. Şöyle boşluklar kalacak vida kafaları kadar. Ki yukarıyı da rahat hareket ettirebilelim. Üst tarafa geçtik. Yine altta yaptığımızın işlemin aynısını elimizle tutuyoruz ufaktan. Gevşek bıraktığımız için rahat hareket ettirebiliyoruz. Eğer tam sıksaydık bunu hareket ettiremeyecektik. Ve bu delikleri bulmakta güçlük çekecektik. İşte yok denk gelmiyor, olmuyor, yanlış yapmışlar gibi şeylerle karşılaşabilirsiniz. Bunları da aynı altta yaptığımız gibi birazcık sıkıyoruz. Sonuna kadar değil. Dördünü de. Ondan sonra yan çevireceğiz. En son sıkma işlemi için.
Yan çevirdikten sonra artık dolabımızın son sıkım işlemini yapıp sırayla sonuna kadar vidaları fazla çevirmeden, çok zorlamaya gerek yok. Sonuna denk geldiğinde şöyle hafif tatlı bir sıkılık oldu mu tamamdır. Alt tarafı ve üst tarafı bu şekilde sıkıyoruz. Evet, şimdi kovalarımızı geçiriyoruz. Gördüğünüz gibi gayet rahat geçiyor. Bunun e, benim gördüğüm montaj olarak bir sıkıntısı yok. Yalnız bir durak yapmamışlar buna. Ne ister bu taraftan çıkartıyorsunuz, ister bu taraftan çıkartıyorsunuz. İki taraflı da kullanabilirsiniz ama hızlı iterseniz bu sefer aşağı düşme ihtimali var. Dördü de geçiyor. Görüyorsunuz, bu taraftan da çıkıyor. Bu taraftan da çıkıyor. En kötü yanı o. Ha, kendiniz bu köşelere birer vida atabilirsiniz. Veya boydan boya bir çıta yapabilirsiniz. Bir çıta yapıp sabitleyebilirsiniz. Yok ben iki taraflı da kullanacağım derseniz kullanabilirsiniz. Basit, ucuz, uygun bir sebzelik. Ama çok böyle ahım şahım bir şey beklemeyin.